Açma kapatma tuşu. Şu an on, açık sistemimiz. Bas çek yaptık, off'a geçti. Sistem komple kapalı. Bas çek yaptık, on'a geçti. Set düğmesine sistemimizde 3 farklı çeşitte ısıtma veya soğutma konumu var. Ekonomik konum ekonomiktir, enerji az harcar. Isıtma sistemi de ona göre daha az olur. Set düğmesine bas çek yaptım. Eco, aşağı veya yukarı düğmelerden birisini kullanarak bas çek yaptım. Turbo, maksimum güçte çalışır cihaz. Sarfiyat fazla olur. Ona karşılık da ısıtma daha hızlı olur. Eco, ekonomik konum. Sistem az enerji harcayarak ısıtma sistemini az enerji harcayarak ısıtma performansı da ona göre ekonomik konumda olur. Sarfiyat azalır. Turboyu bahsettim. Hızlı ısıtır. Hızlı sistem çalışır. Enerji sarfiyatı biraz fazladır. Quiet'te normal kullanım. Normal kullanımda kullanmayı tavsiye ederiz. Onaylamak için set düğmesine bir kere bas çek yaptık. Mod düğmesi, sistemimiz ısıtmada mı yoksa soğutmada mı çalışmasını istiyoruz. Söyleriz cihaza. Sistemimizde boiler ve yerden ısıtma olduğu için sadece ısıtma konumu aktif olması lazım. Hayat düğmesi, mod düğmesine basarak hayata aldık. Isıtmadır. Yukarı aşağı düğmelerimiz de sistemde gezecek olan suyun ısı ayarını yapmak için kullanılır. İstediğimiz ısıya ayarlayıp bırakıyoruz. Güncel saati ve günü ayarlamak için de set düğmesine uzun süre basılı tutuyoruz. Timer yazısı geldikten sonra elimizi çekip bir daha basılı tutuyoruz. Buradan sonra sistem kontrol paneli bize hangi günde olduğumuzu soruyor. Salı günündeyiz. Salı gününü seçtikten sonra sete bir kere bas çek yapıyoruz. Ondan sonra bize saati soruyor. Saatte 15.15'miş. Şöyle saatimizi de ayarlıyoruz. Saat ayarladıktan sonra set düğmesine bir kere basıyoruz. Sonrasında bize dakikayı soruyor. Saat 15'i çeyrek geçiyordu.
Ayarladıktan sonra saatimizi de dakikamızı da set düğmesine bir kere daha bas çek yaptıktan sonra günü ve güncel saatimizi cihazımız ayarladı. Pump off, pardon pump on pompanın aktif olduğunu söylüyor bize. Bas çek yaptık. Pump off'a geçti. Off'a aldık. Cihazımızı kapalıya açmak için bas çek yapıyoruz. Zaman ayarımız da var ama onu göstermeyeceğim şimdi. Bir dahaki videoda gösteririm. Çocuk kilidimiz var. Herhangi birisi gelip veya bir el kol çarpmasıyla beraber sistemdeki ısıtma konumundan soğutma konumuna almamak için yukarı aşağı tuşlarına uzun süre basılı tuttuğumuz zaman sistem çocuk kilidine geçecek. Ayarladığımız konumları, dereceyi de hiçbir şekilde değiştiremeyeceğiz. Dıt sesini duyduk. Çocuk işareti çıktı. Bundan sonra hiçbir tuş aktif değil. Açma kapatma da aynı şekilde. Sistemimiz aktif şekilde çalışacaktır. Çocuk kilidini kaldırmak için tekrar yine yukarı aşağı düğmelerine uzun süre basılı tutuyoruz. İkinci dıt sesini duyana kadar dıt sesi geldikten sonra sistem aktif hale geliyor.